Selamlar Aslan Burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu Güneş Aslanlar, yani normal burcumuz, Ay Aslanlar, Venüs Aslanlar ve Yükselen Aslanlar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Aslan Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bakıyorum. Bu videoya tıkladığınız ve tarot okuyucusu olarak beni seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kalp sizin için. Yapamadım ama siz anladınız. <laughs> Şimdi önce bir genel enerjinize bakalım mı sevgili aslanlar? Aslan burçları. Genel enerjinize ne var ne yok. Şu desteği kullanacağım. Ojelerimi ve yüzüğümün uyumunu göstermek için bu desteği gösterdim <laughs> şu an size. Şimdi bakalım ne var ne yok. Aslanların genel enerjisine ne var ne yok. Bence güzel bu arada. Bakın şöyle yıldız parlaklığı gibi bir şey. Star Shine diyordu ojeler için. Beğendim. Evet. Şimdi 3 tane kart seçtim. Bir tanesi kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Bir tanesi sihirbaz ve ayna. Diğeri ise tapınak yolu. Güzel. Şimdi şöyle. Sihirbaz ve ayna kartını anlatarak başlamak istiyorum öncelikle. Bu bizim klasik tarot, yani Rider Waite'deki büyücü kartıyla eşdeğer bir kart. Yani 4 elementin gücünü simgeliyor. Yani hava, su, toprak, ateş hepsi 5. element olan ruh için bütünleşiyorlar. Yani hayatımızda istediğimiz gibi, manifestlediğimiz gibi, hayalini kurduğumuz gibi bir takım gelişmelerin gerçekleşmek üzere olduğunu gösteriyor olabilir baktığım zaman. Şimdi kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı demiş. Bakın bu da hayatınızda bakın çok güzel bir döneme doğru gidiyorsunuz. Özellikle inançlarınız yolunda, tapınak yolu. Belki böyle inandığınız bir takım değerlerin oturulmaya artık arınmaya başlaması. Bir süre önce bence yaşadığınız acı dolu bir durumdan ötürü, bu illa böyle ilişkisel aşk anlamında olmak zorunda değil. Belki ailevi bir durum, belki böyle uzun zamandır çalıştığınız bir iş yerinden ayrılmak olabilir. Yani sizi böyle incitecek ve yaralayacak bir durum. Yani böyle bir belki bir hayal kırıklığı, belki inançlarınızı sonunda sorgulayacak. Belki böyle acaba gerçekten niye yaratıldım? İşte böyle varlığınızla alakalı bir takım süreçlere girdiğiniz, böyle sorgulamalarınız, böyle felsefi olarak bir yolculuk yaptığınız bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Şu an bu konuda bir arınma, iyileşmeye yakaladığınız güzel bir sürece doğru girdiğinizi görüyorum. Yani inancınız güçlenebilir veya böyle bir takım hayatınızdaki değişimler, yani güzellikler, iyileşmeler sizi bu noktada daha da güçlendirebilir. İşte yaratıcıya olan inancınız olabilir, kendinize olan inancınız olabilir, çevrenize olan inancınız olabilir, işte yeteneklerinize olan inancınız. Yani böyle felsefi bir takım sorgulamalardan geçtiğiniz ve artık onların iyileşmeye başladığı, sizi güzel bir yola doğru götürdüğü bir süreç olduğunu görüyorum. Bakın çok güzel kartlar bunlar. Kişisel iyileşme ve mutluluk kapısı. Arkadaki gökkuşağı çok hoşuma gitti.
Yağmur sonrası çıkar. Yani demek ki zor günler atlatılmış ve artık güzel günlere doğru gidiliyor. Tapınak yolu da çok güzel bir yol gördüğünüz gibi. Gayet böyle elfler diyarı gibi aslanlara yakışır bir diyar. Daha çok böyle inançlarınız konusunda güçlendiğiniz bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Bu neden önemli? Çünkü inancımız aslında içimizdeki o inanç bizi güçlendiren şey. Önce kendimize, işte değerlerimize veya böyle bir yaratıcı evrene bir şeye inanıyorsak onunla alakalı şeyleri içimizde güçlendireceğiz ki sonra dışarıdaki insanlara inanmaya başlayalım. O yüzden buradan güçlendirip hayatınıza daha da böyle sıçramalar yaşayacağınız bir sürece doğru girebilirsiniz. Uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir aslanlar. O zaman şimdi öncelikle bir aklınızdaki kişinin hislerine, duygularına bir bakalım. Ne var ne yok, ne yapıyor bu kişiler. Böyle seçerken daha su enerjisi <laughs> aldım. Deli gibi bir su enerjisi aldım yani. Şimdi öncelikle bu kişiden aldığım burç etkilerini söyleyeceğim. Aldığım etkiler. Bir Başak enerjisi net alıyorum. Başak, Akrep, Kova ve nedense bir yengeç enerjisi aldım. Başak, Akrep ve yengeç, Kova bir de. Bu burç enerjilerini aldığımı söyleyebilirim. Bir kısım kişiler için buradan böyle uyuyor mu size oradan anlayabilirsiniz. Şimdi aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Bu kişide duygular biraz daha yavaş ilerliyor. Bakın Tılsım Prensi'yle daha güven içerisinde, daha böyle yavaş, istikrar içeren, böyle bir takım güven testleri yapıyordur. Yani siz mesela şey diyorsunuz, işte seviyorsan git konuş kardeşim, niye bu kadar uzatıyorsun? Ondan sonra senin keyfini mi bekleyeceğiz? Nasıl böyle bu kadar net olamazsın? Ondan sonra işte şey vardır ya böyle hani filmlerde olur ya, bir şey hisseder kişi, değil mi? <laughs> Böyle sonra böyle bir gece yarısı, böyle yağmurlu bir günde, konuşamıyorum neden bilmiyorum. Çok heyecanlandım çünkü. Yağmurlu bir günde hiç düşünme, o fark eder bir şeyi. Sonra koşa koşa o kişinin kapısını çalar falan. İşte ilanı aşkına ben seni çok seviyordum, seni çok sevmiştim, sen neden bana bela ettin falan. Böyle <laughs> o tarz bir konuşma yaşanır. İlanı aşk eder falan. Siz de böyle bekliyorsunuz ki bu kişi de öyle yapsın bir şeyleri. Ancak bu kişide hiç öyle bir karakter yok. Venüs videoya girdiysen o zaman poz vereceksin kızım. Bak bakalım. Bu Venüs arkadaşlar. Evet. Aşırı sosyal bir kedi. <laughs> Bana dokunmayın diyor sadece yani. Evet. Totişini çek anneciğim. Çeker misin kızım totişini? Evet, harika. Şöyle seni ufaktan aşağı doğru alalım. Harikasın.
Şimdi aklınızdaki bu kişi ama hiç böyle bir karakter değil. Hani işte hemen de duygularımı söyleyeyim, hemen eminim, şu an eminim işte. Ben onu gördüm ve tamam dedim bu kişi. Daha aramaya gerek yok. Bütün işte ailesine söylüyor, annesine söylüyor ki bütün diğer adayları iptal edin görücü usulü. İşte uygulamalardaki, chat uygulamalarındaki şeyleri iptal ediyor. Arkadaşlar ben buldum şu an. Duygularımdan %100 eminim. Böyle bir karakter değil bu kişi. Orada bir net olun. Kafası yani inanılmaz karışık ve gündemi daha çok maddiyat ve para. Bu konular. Yani bakın Tılsım Prensi yani duyguları okey yani ama daha mantıklı düşünen birisi. Ya daha sağlam ilerlesin istiyor bir şeyler. Yani hani bir günde hemen öyle söyledim duygularımı, ertesi gün vazgeçebilirim belki. Yani bu da olabilir düşüncesinde bir karakter. O yüzden biraz böyle hani sizin kadar parlamayı ve açık açık söylemeyi seven birisi değil. Bakın size güneş kartı gelmiş. Siz duygularınızı söyledikçe, çünkü neden? Aslan burçları sahne insanı. O sahne, drama, mesela tiyatro sizden sorulur yani. Hani hayatınız tiyatro gibi, bir sahnede yıldız gibisiniz. Ne demek o zaman? Demek ki duygulardan besleniyorsunuz. Yani duygularınızı ifade etmek sizin için çok daha besleyici. Şimdi duygulardan bu kadar beslenen siz, hani bu şey illa çok kolay söyleyebilirim anlamında değil. Söylediğinizde, ifade ettiğinizde bu sizi iyi hissettiriyor. Parlıyorsunuz gibi hissediyorsunuz. Yani burada bir yaşam enerjisi yükleniyor. Yani kendinize bu kişiye olan duygularınızla daha da güçlenmiş hissediyorsunuz. Neden? Çünkü aslanları zaten güneş yönetir. Bu da güneş kartı zaten. Yani hani alnımıza <laughs> yapıştıracağımız kart budur yani. Şimdi karşıdaki kişi de diyor ki yavaş ilerleyelim, sağlam ilerleyelim. Önce diyor işte ne bileyim maddi istikrar sağlansın hayatımda. O kariyerle alakalı gündemleri oturtmadan diyor. Hani ben duygularım konusunda şu an diyor çok şey yapamam. Yani çünkü diyor önce ben diyor parayı düşünürken, geleceğimi düşünürken, şunu düşünürken, bunu düşünürken diğer noktayı nasıl diyor bir garantisini şey yapayım. Çünkü önümü göremiyorum diyen bir karakter. Ve yavaş ilerlemesini istiyor bir şeyler. Yavaş ve sağlam. Hani şey olur ya, ya aslında bir yandan mantıklı düşünüyor. Nedenini şöyle söyleyeyim. Bir yanda böyle şey olabilir. Çok love bombing denen bir şey var ya. <laughs> Aşk bombardımanı diye bir şey. Türkçesi artık böyle bir şey çevirdim. Mesela bir hafta kişiyle yeni tanışmışsınız. Bir hafta geliyor. İşte aşkından ölüyorum, sen benim hayatımın anlamısın. Ondan sonra işte dağları delerim seni falan. Tanışalı bir hafta olmuş yani. Hani bunları ne ara bu vaatlere geldin yani. Hani böyle bir şey yok. Bunlar gerçek değil yani. Hani bu insanın gerçekçi olma ihtimali çok düşük. Yani %1 falan diyeyim de. Hani yine istisnalar vardır. <laughs> Oradan pay koyayım. Ben daha görmedim.
Ama eminim vardır bir yerlerde. Çünkü yani mesela siz belki sözünüzü tutan birisisiniz. Bu da olabilir. Hani ben söylediğimi yaparım diyen birisi olabilirsiniz. Ya bence aslanlar gerçekleştirir. O enerji var sizde yani. Söylüyorum, söylediğimde yapıyorum. Yani yapabiliyorum ki söylüyorum diye olabilirsiniz. Şimdi karşıdaki kişi de hani diyor ki böyle diyor durumlar varken ben diyor hani böyle şeylere hiç girmek istemiyorum. Bir şey hissediyorsam hissettiğim zaman söylerim. Ama şimdi şöyle bir durum da olmuş olabilir. O yüzden şimdi yavaş söylüyor olabilir ya da bir şeyleri böyle ağırdan alıyordur mesela. Siz hemen üf hadi artık ya ne kadar oldu ya. Hadi artık bir şeyleri söyle yani kabul et bir şeyleri diyorsunuzdur. O da böyle işte hayallerini anlatıyor, kariyer hedeflerini anlatıyor falan. Kardeş bunu mu konuşalım <laughs> diye olabilirsiniz yani. Ya da işte benim güvenmem lazım falan. <laughs> Yavaş ilerliyor yani durumlar. Ama geçmişte de bu kişi böyle hani çok coşkulu hareketler sergilemiş olabilir. Sizin bu durumu bekliyor olmanızın sebebi bu. Mesela işte böyle yapıyor şu an ağırdan alıyordur ama geçmişte mesela belki ikinci şansını verdiniz bu kişiye ya da böyle bir koptunuz tekrar bir araya geldiniz falan. Öncesinde mesela bu love bombing dediğimiz duygu selini bir göstermiştir. Anladınız mı? Mesela işte coşkuyla işte ben senin için şöyle yaparım, böyle yaparım falan. Sonra nedense bir anda mantıklı düşünesi gelmiş. O da siz tam artık affettiğiniz sırada oluyor ya da şans verdiğiniz sırada oluyor. Tekrar karşılaştığınız sırada oluyor. Yani şimdi burada bir böyle soru işaretleri oluşuyor. Bu adam böyle değil ya da bu kadın böyle değildi dediğiniz yani. Hani cinsiyet fark etmez. Ondan sonra hani bu sorgulamalar olduğu zaman siz şey düşünüyorsunuz. Yani hani başka birisine mi bir şey yapıyor da hani başka birisine mi bu enerjiyi aktarıyor da bana aktarmıyor? Neden? Bu soru geldi şu an. Demek ki bunu merak ediyor olabilirsiniz. Soralım. Başka birine mi aktarıyor? Yok ya, aktarmıyor. Denge kartı gelmiş. Güzel. Ya bence şeydir ya. Böyle duygusal dengesini tam oturtmaya çalışıyor. Baktık ya o şey yani bir yere kadar götürüyor. Hani o duygu yoğunluğun falan filan bir yere kadar götürüyor. Ya belki belli bir yaştan sonra dedi bunu artık bu kadar saçma bir şey yapmaya gerek yok. Ya da hani yaş genç de olabilir. O zaman dedi ki hani buradan diyor çok bir yere varılmıyor. Bu bir yere kadar götürür. Okey, tavladık falan, şey yaptık, vakit geçirdik. Ben istikrarlı sağlam bir şey elde etmemiş oluyorum diyor. O yüzden daha sağlam ve güvenilir bir şey inşa edebilmek için duyguları yavaş ilerletiyor. Okeyiz burada. Siz de daha açık açık konuşmayı seviyorsunuz bunları. Böyle bir ilişki şimdi bu iletişim. Şimdi karşıdaki kişi tılsım dörtlüsü modunda. Mesela bu kişiden bir adım bekliyorsunuz. Beklemeyin şu an. Yani adım atacak mı diye soracağım ama bakın eylemsel olarak tılsım dörtlüsü. Yani şöyle duruyor.
Ben bu şekilde düşünüyorum, o zaman böyledir. İşte hani farklı bir bakış açısına şey yapmak falan yok. Belki böyle çok kıskanç olabilir ya da böyle sahiplenicidir ama yani böyle bırakmayan bir sahiplenicilik. Mesela siz onun hayatında değilsiniz o sıra. Yani ya da böyle tam belli değil bir şeyler. Aradasınız hani arkadaş mıyız, sevgili mi olduk? Ondan sonra ya da böyle koptunuz ama tam kopamadınız, arada bir yerdesiniz falan. Ha, yanındaki kim falan. Ya da böyle hani anladın mı? Eğleniyoruz falan ama böyle göndermeli göndermeli. Hani anlıyorsunuz oradan onun şey olduğunu böyle hani. Böyle bir tık gıcık, tam ismini konulmayan bir şekilde bir sahiplenicilik, bir korumacılık ama bir şeye de varmayan ya da böyle bir fikir, bir yanlışı var mesela. Mesela özür dilemesi gerekiyor. Hayır, ben bu şekilde düşünüyorum, o zaman benim dediğim doğru. Yani böyle bir şey yok yani. Sen her zaman doğruyu söyleyen bir insan olsaydık zaten bu kadar gelişmezdik değil mi yani? Demek ki yanlış yapıyoruz ki bugünlere geldik yani. Kendimizi geliştire geliştire. Şimdi o kişi böyle davrandıkça işte benim dediğim bu şekilde, o zaman böyledir. Hayır, sen kimsin ki bu? Yani hani senin her dediğin doğru olsun yani. <laughs> Sinirlendim. Bu da şimdi bu kendisinin içine çekilmiş oluyor bu durumda. Yani böyle pasif agresif hareketler yapıyor olabilir yani. Hani korumacı davranıyor. Siz diyorsunuz ki bana hoşlanıyor mu acaba ya da ilgisi mi şey oldu. Sonra bir anda hani diyor ki işte hayır, böyle kendini geri çekiyor. Hani yavaş ilerleyen bir durum var. Ben tam güvenmeyince şey yapmak istemem falan. Böyle hani tam olayı anlayamadığınız bir durum. Şimdi bunu sizi nasıl hissettiriyor? Böyle hissettiriyor. Bak. Soğuk bir havada, soğuk karlı bir günde dışarıda bırakılmış, dışlanmış gibi. Yani içeri alınmıyor gibi. Yani sanki içeri doğru ya o kişinin böyle zihnine ya da kalbine giremiyor gibi hissediyorsunuz. Yani böyle dışarıda bırakılmış gibi. Ne uğraşıyorsunuz bir şeyler ya da böyle bekliyorsunuz falan. Bir türlü kabul edilmiyorsunuz gibi. Ya da böyle bir iletişime geçtiğiniz bir şey oldu falan böyle istenmiyorsunuz gibi hissetmek. Yani o kadar bekliyorsunuz, hiçbir şey bile ilerlemiyor istediğiniz gibi yani. O kişi işinde gücünde. Yani para her şey değil yani dediğiniz bir durum. Şimdi gelecekte ne olacak peki sevgili aslanlar? Bir sorayım. Ya şimdi öncelikle bu kişi bence sizi stalkluyor olabilir. Yani profilinize bakıyordur stalklamak. Çok yabancı terim de kullanıyoruz da işte. Tılsım üçlüsü bakın yani işte bakıyor falan ya da böyle o kendisi paylaşıyor mesela hesabı açık olan oysa paylaşıyor, işini gücünü paylaşıyor ya da bir şekilde sizi gör, hani beni gör, beni gör bak işte beni takdir et, ben bunları yapıyorum falan gibi bir şey olabilir. Veya siz böyle mesela ne bileyim sosyal medya işi yapıyorsunuzdur, influencerlık olabilir ya da siz de böyle spiritüel şeylerle uğraşıyorsunuzdur veya hiç alakası yoktur. Normal hesabınızda ya takipleşiyorsunuzdur ya ortak bir arkadaşınız vardır, hesabınız açık olabilir. Oradan böyle bir şekilde bakıyor olabilir bir şeylere. Yani siz birbirinizle böyle bir takip halindesiniz gibi.
Şimdi bu bir süre devam edebilir. Gelecek hanesinde ya bu kişi tam arkasını dönüp gitti derken bakın sonrasında bir adım gelebilir. Bakın kupa şövalyesi ya. Bir adım geliyor. Ya şey gibi düşün. Tam böyle arkasını dönüyor gidiyor. Diyorsunuz ki bu sefer bitti. Tamam bitti. Finish. Çizgiyi gördük dediğiniz noktada tam böyle siz de kendi değerinizi anlıyorsunuz. Bakın o şimdi uzaklaşıyor. Siz de diyorsunuz ki güzel, okey, tamam, ben o kendi değerime, enerjime bir şekilde odaklanıyorsunuz. Hani o yas sürecini atlatıyorsunuz, işte üzülüyorsunuz, ağlıyorsunuz ya da böyle onu özlüyorsunuz falan. Yani bir şekilde diyorsunuz tamam ben kendi değerime odaklanıyorum o zaman diyorsunuz ve etrafınızda belki başka ilgilenen insanlar oluyor sizinle veya böyle iş güç konusunda bir parasal akış güzel ilerliyor falan. Hani böyle iş sizin böyle moralinizi, motivasyonunuzu yükseltecek bir takım gelişmeler oluyor. Yani hani İmparatoriçe kartıyla ne oluyor? Siz kendi değerinizi yükseltecek. Mesela beklediğiniz para varsa o geliyor. İşinizde gücünüzde bir atlama yaşıyorsunuz. Veya böyle herkes çok ilgi göstermeye başlıyor size. Çevreden böyle herkes işte ne kadar güzelsin, ne kadar yakışıklısın. Hani bu tarz böyle hani ilgi görmeye başlıyorsunuz çevreden. Parlamaya, yükselmeye, tekrar enerjinize geri dönmeye başlıyorsunuz. Bu kardeşimiz hemen diyor ki ya işte ben geldim, aç kapıyı ben geldim. Aç kapıyı bezirgen başı diyor. Yani niye gittin o zaman? <laughs> Sonra araba kartı, bak hani tam arkasını dönmüş gitmiş, ben bir yola girdim, işte ben bu yolda devam ediyorum. Sonra bir anda böyle geliyor hemen ben geldim. İşte gemileri karadan yürüterek geldim. Orası öbür taraf kapalıydı diyor. Trafik vardı, ben buradan geldim diyor. Sonra diyor ki ailevi gündemlerim vardı. Oydu buydu falan. Bu yaşanacak araba kartı ailevi şeyleri de ifade eder. Bir kısmınız için, yani çok büyük bir kısmınız için böyle olacak. Bazılarınızda da şöyle bir detay olabilir. Bu kişi taşınıyor olabilir. Yani mesela bir taşınma gündemi olabilir. Ya da böyle büyük bir majör, hayatındaki büyük değişikliklerden bir tanesi. Mesela büyük iş değişikliği yapmıştır, ben onunla uğraşıyordum falan gibi bir şey olabilir. Yani bu arkasını dönüp gitme enerjisinden bir tanesi onu da ifade ediyor olabilir. Mesela bir şehir değişikliği, ilçe değişikliği. Mesela aynı ilçedeyseniz farklı bir ilçeye gitme. Ya da mesela farklı ilçedeydiniz, sizin yanınıza geliyor olma. Hani oraya. Ya da işte farklı illerdeydiniz, işte oraya taşındı falan. Yani bir bağlantı kurmak için hani işte ben geldim, ne yapıyorsun falan. Hani dediği bir durum. Peki siz bu süreçte ne yapmalısınız? Yani adım gelir mi? Gelir arkadaşlar. Yani o adım gelir. Beklediğiniz adım gelir. Değnek dokuzlusu.
Yani şimdi şey yapın arkadaşlar. Bunun bir ortası bulunmalı. Değnek dokuzlusu. Önceki yaptığı böyle hareketleri bir unutmayın yani. Hani bu adımı attı. Tamam o zaman hemen ben de zaten seni bekliyordum. İçeride zaten senin için şu an yaptığım bir gün tabağı var. Bir baklava açmıştım, o var. Ondan sonra işte senin için ne bileyim şöyle bir dağları delme durumum olmuştu. Onunla alakalı vlog çekmiştim, o var falan. <laughs> Ondan sonra işte sen yokken saydığım günler, işte saydığım 468 gün 6 saat olmuş falan. Yani böyle yapmıyoruz arkadaşlar. Hani bir kendimiz onun yaptığı daha önce hareketleri ya da yapmadığı, genelde de bu olur. Yapmadığı hareketleri bir not ediyoruz yani. Hani şimdi onun yani ne kadar dönüşüm değişim gerçekleşti bu kişi yani. Hemen öyle yok. Hemen böyle yelkenden suya inmiyor. Ön bir karar verelim yani. Çünkü neden aynı şey yaşanır yine böyle yaparsanız. Bir hani böyle bir sınır koyuyoruz. Yani okey. Yani peki sonrası yani nedir? Ne sunuyorsun yani şu an hani? Geldin de yani hani burası da yol geçen an değil kardeşim yani dediğimiz bir şey, bir tepki göstermeniz lazım. Hani ama bu da böyle pasif agresif değil. Değnek dokuzlusuyla bu. Ama bir yandan da hani böyle her şeyi de buna bağlamayalım. Yani mesela komple bir sınır örmek de değil. Yani komple bir duvar ördüm de kas katıyım, hiç esnek değilim. Bu da değil. Ortada bir şey. Yaptığı şeyleri unutmuyoruz. Sonrasında da geldiğinde bunları baz alarak yeni bir başlangıç yapılacaksa yapılacak. Hani o ben düzeltmiyorum, ben zaten haklıydım. Her şey zaten benim hani geldim ama öyle yoklamaya geldim. Ondan sonra işte ben yine haklı olduğumu düşünüyorum. Belki sen akıllanmışsındır gel. Hayır. Böyle bir şey yok. Yani kendisini düzeltmesi gerekiyor. Siz de kendinize dönüştüreceğiniz şeylere odaklanın bu arada. Yani hani şimdi ilişki iki taraflı yaşanan bir şey. Hani ben full hatasızım gibi bir şey yok yani. Demek ki siz de bir şeylere hani sınır koymadınız, belki bunlar yaşandı. Ya da sizin de yanlış yaptığınız şeyler oldu. Şimdi bunlara da bir öz eleştiri de yapıyorsunuz. Sonrasında o duvarı, yani belli bir duvar, belli seviyede bir duvar koymakta fayda var. Hani hemen geldi de kalbimde sana açık şu da hemen anahtarı diye vermiyorsunuz karşıdaki kişiye. Okey, bunu yaparsanız daha sağlıklı bir iletişim kurulabilir. Ya peki siz adım atmak istiyorsanız, bazen karşıdaki kişiden adım gelecek bu arada. Ama ben adım atmak istiyorum diyorsanız atmalı mısınız? Atmayın. Kılıç ikilisi şu an bakın bir sıkışık enerji var. Atmanızı önermem sizin açınızdan. Peki ne zaman adım atar? Yani bunu söyleyeyim, sorayım. Ya o elini kolunu bağlayan bir takım durumlar var. Bence o kalktığı zaman adım atar. Yani ne zamana atar? Ya 8'li vadelerde olabilir bu.
Kupa şövalyesi biraz böyle haftaları ifade ediyor olabiliyor bazen. Mesela 8 hafta olabilir. Ya da mesela ne zaman? Bugün 13 Eylül. Ayın 18'i, 28'i, ayın 8'i olabilir mesela diyorum. Ondan sonra hani bu tarz durumlar yaşanabilir. 8 gün bence çok az. 8 gün olmaz. Ya daha çok o kısıtlama enerjisi kalktığı zaman olacak. Onu söyleyeyim. Haftalar içerisinde olabilir. Aya yayılabilir. Daha çok böyle sanki en az bir ay ve sonrası gibi geliyor bana. Ama hani kısıtlama enerjisi daha erken kalkarsa daha erken adım atar ama yavaş ilerleyen bir karakter olduğu için haftalar, aylar gibi düşünebilirsiniz yani. 8 ay değildir, 8 hafta falandır ya da 8'in katları. Hani en geç şey ihtimalini söylüyorum. Evet, peki. Şimdi böyleydi açılımınız. Bir de şeyi soracağım ya. Ya şimdi bu adam, kadın, kimse yani kişi. Okey, duyguları yavaş ilerliyor falan filan ama adım geliyor da. Bu kişi gerçekten hala size bir ilgisi var mı? Sizi seviyor mu? Ya da sizden hoşlanıyor mu? Size karşı gerçekten ne hissediyor? Onu bir soracağım. Merak ettim. Ya şöyle. İkiye bölmek istiyorum burayı. Bir tanesi, bu kişi bakın şeytan kartıyla ilgisi cinsellik konusu olabilir. Birinci şeyimiz bu. Yol bu. Yani öyle bir ilgisi vardır. Bununla alakalı bir fikir bulmuştur yani. Hani bu konudan çıkışın bir anahtarı. Mesela daha önce bu konuda bir sıkıntı yaşamışsınızdır falan. Ve böyle hani yaralandığı bir konuda bakın kılıç üçlüsü ya başka bir tarafından yaralandı ya da genel olarak bu ilişki içerisinde yaralandı. Daha sonra da bir hayatındaki her şey çok yük oldu. İşte sorumluluk almak istemiyor ilişkinin falan filan klasik. Ondan sonra da bir sizi böyle bir şekilde görünce etkilendi ve hani dedi ki güzel, şeytan kartıyla ben işte cinselliğin kapısı aralandı. Birinci senaryo bu. Hayır, bizim böyle bir bağlantımız yok zaten. Biz böyle bir şey paylaşmıyoruz. Hani ben zaten buna izin vermem gibi bir şeyiniz varsa ya da o benden böyle bir şey isteyemez gibi ya da hiç aramızda bu konu geçmedi diyorsanız da ikinci senaryo devreye giriyor. Çünkü herkes cinsellik konusunu konuşmak zorunda değil. O zaman da şöyle bir hikaye devreye giriyor. Bu birinci hikayede de yine geçerli olabilecek bir konu bu arada da. Şimdi zincirlerle size bağlı gibi. Yani sizden bir türlü kopamayan birisi. Yani ne olursa olsun gidiyor, işte gemiler yakılıyor, işte sen böylesin, sen işte bir daha da asla görüşmeyeceğim, işte ölün ölüme dirim dirim. <laughs> Tam böyle şeyler konuşuluyor. Sonra işte diyor ki işte Diyor ki ben diyor kek yapacaktım da şeker eksik, bir bardak alabilir miyim? Komşu diyor, geliyor mesela. Kapıyı çalıyor sana işte sayın bezmenler açar mısınız kapıyı diye giriyor yani böyle. Hani çünkü neden kopamıyor? Arada bir kopmayan bir zincir var. Yine böyle bir yaralanma durumu olabilir. İkinci senaryoda da ya bir üçüncü kişi onu yaraladı. Bu kişi onun arkadaşı da olabilir. Hani hemen böyle başka biri var gibi düşünmeyin ama başka bir olma ihtimali de tabii ki var. Ondan sonra birisi yaralamıştır, onu üzülmüştür falan filan. Reddedilmiştir. Ondan sonra da her şey çok yük gibi gelmiştir. Kaldıramayınca nereye gelecek? Tabii ki diyecek ki Aslan Burcu'nun o parlayan enerjisini görünce ışığı gören geliyor deyip buradan çıkışın anahtarını sizin yanınızda hani soluklanarak buluyor. Şimdi iki senaryoda da ya bu kişi hep böyle bir yedek planda sanki geliyor gibi geliyor bana ya. Hani böyle. O yüzden hani geldiğinde ama insanlar tekrar bir şansı hak edebilir. <laughs> Sonra geldiğinde o yüzden bunları böyle düşünün, göz önünde bulundurun, bir analiz edin. Yani hani bu kişi bu hikayenin neresinde, ne istiyor tam olarak, niye geldi, niye gitti, hani ne yaşamış o sırada, onları bir sorgulayın. Genelde anlatırlar. Ondan sonra ya işte ben yokken neler oldu hayatında falan, seni üzen neler oldu, seni kalbini kıran neler oldu, bunları bilmek isterim falan diye böyle böyle ufaktan bir zaten orada hemen anlatır karşıdaki kişi. Ondan sonra ne olur? Zaten gerçek niyetini anlarsınız. Belki de sadece sizi özledi, sizden kopamayışı için böyle bir enerji olmuş olabilir ama yani siz bir sorgulayın. Çok da böyle hemen güvenmeyin. Onu söylemekte fayda var. Evet, bunu da merak ettim de hemen merakım giderilsin istedim. <laughs> Çünkü kolektif açılım ya bunlar. Şimdi enerjiyi açıyorum. Sizin merak ettiğiniz şeyleri otomatik ben de merak etmiş oluyorum. O enerji bana geliyor. O yüzden hepsini soruyorum geldiği zaman. Şimdi bir tane de tavsiye kartı seçmek istiyorum. Bakalım. Şu desteden seçeceğim. Şöyle parlak. Bunu çok seviyorum biliyorsunuz. Söylemiştim ama sizin açılımlarda söyledim mi acaba? Bir tane rehberlik kartı seçelim. Bazen ritüeller de çıkabiliyor. Durgunluk kartı gelmiş. Evet. Şöyle bir kart. Şöyle. Yazılar var, okuyacağım. Dur. Her ne işe aceleyle atılıyor ve ani şekilde zıplıyorsan lütfen dur ve nefes al. Bu 7 gün nefes egzersizlerine başla ve kararlarını 8. gün tekrar gözden geçir. Bu içgörüye ihtiyacın olacak diyor. Nefes egzersizleri YouTube'da vardır yani. Orada her yerde var zaten. Onu diyor işte yap diyor. 7 gün yap, birkaç dakika sürer zaten. Yani bilmiyorum, süresine göre değişir tabii de. Kararlarını 8. gün tekrar gözden geçir. O zaman diyor hani o içindeki içgörü açılmış olacak ve hani bu konunun cevabını artık verebiliyor olacaksın diyor. Sıkışık enerji de böylelikle rahatlayacaktır. Işık olsun, şifa olsun sevgili aslanlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.